Arkadaşlar merhabalar. Bugün size uçaktaki hızdan bahsedeceğim. Hız nasıl ölçülür? Hız cinsleri nelerdir? Bunlar nerelerde kullanılır? Ne amaçla kullanılır? Bunları biraz anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi uçaktaki hız klasik bizim bildiğimiz arabadaki gibi işte kilometre per saat per hour gibi veyahut da işte kilometre saat veya kilometre mil gibi arabalardaki, araçlardaki gibi ölçülmüyor arkadaşlar. Nautical mile cinsinden ölçülüyor. Birimi bu. Nautical mile. Bu da denizcilikten alınmış arkadaşlar bu arada. Havacılığa denizcilikten geçmiş. Mil ama deniz mili yani. Kara mili değil. Bunların arasında bir fark var. Neyse buralara daha sonra geliriz. Şimdi arkadaşlar uçakta hız nasıl ölçülüyor? Şimdi bununla alakalı birazdan bir görsel göreceksiniz. Ama ben tarifleyeyim yine. Bakınız arkadaşlar uçağın şu burun kısmında olarak düşünecek olursak yolcu uçağından bahsedeyim. Şuralarda şeyini görürsek. Şurada bir hemen buralarda, önlerde bir yerlerde uçağın da biraz üreticisine göre değişir arkadaşlar. Bir şey göreceksiniz. Pitot tüp. Pitot tüp. Tamam. Bu pitot tüple beraber hemen gene buralarda bir yerde arkadaşlar böyle bir statik portlar göreceksiniz. Bunlar da gene uçağın burun kısmında. Ben biraz daha tabii şunu uçağın buruna benzeteyim de tam olsun bari. Heh. Camını koyalım. Uçağın burun kısmında bu da static port arkadaşlar. Static ports and pitot tubes. Bakın arkadaşlar pitot tüpten de static port'tan da birden fazla vardır. En az 3 tane olur. Kaptan için bir tane, FO için bir tane, bir tane de en az 3. Tabii bu yolcu uçaklarından bahsediyorum ben. Hani Embraer gibi ufak tefek hani bölgesel yolcu uçakları da olsa jet motorlu uçaklarda böyle. 6 tane olanı var, 8 tane olanı var. Bu biraz cinsine göre değişiyor. Ama biz şunu bileceğiz. Uçakta hız pitostatik sistemle hesaplanıyor. Şimdi bunun nasıl hesaplandığına dair arkadaşlar ben buraya girmeyeceğim. Çünkü bunlar ayrı birer konu. Ayrı bir videoda bunları oturur anlatırım. Şimdi bunu biliyoruz arkadaşlar. Görselini birazdan görmüş oldunuz. En azından görmüş oldunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar hız cinslerine. Bakın arkadaşlar uçakta IAS denilen hız nedir biliyor musunuz? Karşınızda görmüş olduğunuz, şimdiki göreceğiniz olan görselde karşınıza çıkan bir kadran var ve kadranda ne görüyorsanız okuduğunuz değer. Yani pilotun kokpitteki okuduğu değer neyse bunu IAS olarak yorumluyoruz arkadaşlar. Bu pitot sistemden alıp ekranda göstergelerde gördüğü değerdir. Peki bu IAS'tan sonra bir CAS var arkadaşlar. CAS ne?
CAS arkadaşlar burada tamamen position and instrument error diye geçer. Instrument error'un düzeltilmiş halidir. Yani IAS'a bakarsanız sadece yanlış okursunuz arkadaşlar. Burada position ve instrument error correction yapmanız lazım. Şimdi instrument correction'dan hemen bahsedeyim arkadaşlar. Bu IAS'ı ölçen cihazların, göstergelerin mutlaka mutlaka içindeki kullanılan malzemelerden dolayı. Örnek veriyorum işte mekanik gimbal mi kullanılıyor, lazer işte şeyler mi kullanılıyor, gyrolar mı kullanılıyor, yoksa mekanik gyrolar mı kullanılıyor? Örnek veriyorum. Mekaniklerse mesela o ölçmede bazı eksikler, hatalar oluyor. Sürtünme hataları, bilmem ne hataları. Yani bu size okuyan göstergenin içerisindeki arka taraf mekanikse arkadaşlar bunların birbirine o parçanın sürtünmeleri, içerisinde size havanın işte o cihazlara etkisi, basıncın etkisi vesaire gibi etkilerden dolayı instrument'ın kendi bir hatası var. Sen bu hatayı düzelteceksin. Peki position error ne arkadaşlar? Şu. Diyelim ki bu uçak arkadaşlar şöyle sola doğru dönüyor. Şimdi bu pitot tüpten dedik ki bir kaptan tarafında var, bir FO tarafında var. Şimdi bu pitot tüpü hava buradan nasıl geliyor arkadaşlar? Bu taraftan şu anda direkt yüzüne yüzüne vuruyor. Değil mi? Direkt geliyor. Şimdi rüzgarın buradan relative airflow'un bu şekilde olduğunu düşünelim. Ama uçak sola doğru yattığında ne olacak arkadaşlar? Şöyle yattığını düşünün. Pitot tüpün buradan ağzına direkt gelmeyecek. Direkt yani tüpün açık olan kısmı lap diye girmeyecek. Ne yapacak bu sefer arkadaşlar? Belli bir açıyla gelecek. Ama bu taraftaki tüpe ayrı bir açıyla gelecek. Kaptan tarafındaki, yani sol taraftaki kaptan tarafındaki pitot tüpe başka bir açıyla gelecek. Dolayısıyla sol taraftaki pitot tüple sağ taraftaki pitot tüpün veyahut da sağ taraftaki statik portla sol taraftaki statik portun ölçtüğü değerler arkadaşlar farklı olacak. Niye? İşte dediğim gibi biraz statik port ve pitot tüp mantığını anlatmak gerekiyor ama bu tarafta hızın arttığı yerde arkadaşlar, tamam, hızın arttığı yerde statik basınç düşecek. Bu statik portta statik basıncı ölçtüğü için buradaki daha düşük, öteki tarafta daha yüksek çıkacak. Bu da farklılıklara yol açacak. Tabii bunları içerideki bilgisayar sistemleriyle, computer sistemlerle ortalaması alınıyor. Veyahut da aritmetik ortalama alınmıyor tabii ki. Burada belli başlı hesaplamalar yapıp bir ortalama çıkartılıyor ama bunun işte computer sistemleri düzelterek arkadaşlar ne yapıyor? Position error'u düzeltiyor. Instrument error'u da hesaba katıyor. Diyor ki ben yeni bir hız cinsi buldum, bunu da CAS diyor. Calibrated Airspeed'tir diyor. Yani Indicated Airspeed'i üzerinde ben bu enstrümanın göstergelerini vesaire enstrümanların hatalarını düzeltirsem, pozisyon hatalarını hesaba katar onları da düzeltirsem Calibrated Airspeed'e geçerim diyor. Bunun üzerine arkadaşlar buradan da devam ediyor. Diyor ki ben diyor burada diyor bir şey hesaba katmam lazım. Compressibility.
Bunu da hesaba katarsam diyor arkadaşlar, EAS denilen bir hıza geçerim diyor. Tamam mı? Compressibility ne demek arkadaşlar? Bakın bu da gene tüpün çalışması mantığına geliyor arkadaşlar. Bu hava çok hızlı vurduğu zaman, yani bu tüpün ağzına, bildiğiniz hakikaten zaten görselde görmüşsünüzdür, şöyle bir tüp. Onun ağzına çok hızlı vurduğu zaman arkadaşlar hava içeride bir sıkışma, ister istemez bir sıkışması söz konusu oluyor. Bu sıkışmadan dolayı değer sapması söz konusu oluyor. Bunu da düzeltip de hesaba kattığınız zaman arkadaşlar EAS'a geçiyorsunuz. Bu sefer de EAS'tan sonra arkadaşlar iş bir sonraki basamak olan, hemen onu şöyle alayım bana kolaylık olsun. EAS'tan sonra arkadaşlar TAS'a geçiyorsunuz. Peki EAS'tan TAS'a geçmek için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Density error düzeltmeniz lazım. Şimdi density error düzeltmekten kastımız ne? Şu. Şimdi arkadaşlar uçağımız burada. Bakınız. Bu uçağın diyelim ki şurada 10.000 fitte olsun. Tamamen sallıyorum. Bir de şurada 20.000 fitte olsaydı, 20.000 fitte olsaydı ne olurdu hesabını yapalım. Şimdi arkadaşlar bu uçak eğer burada olmuş olsaydı, şurada uçuyor olsaydı, bakınız bunun üzerine diyelim ki, bakın çok basit indirgemek için söylüyorum. Diyelim ki 3 tane hava molekülü var burada, tamam mı? 3 tane hava molekülü var. Yukarı çıktıkça hava seyrelir arkadaşlar. Seyrelir. Yani yoğunluğu azalır. Diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5 tane hava molekülü var. Burada da 5 tane var. Ne oldu? 10 tane hava molekülü var. 10 tane hava molekülünün olduğu yerde burada hava daha yoğundur arkadaşlar. Burada daha seyrektir. Yoğun olan yerde geçiyorsa buradaki TAS'la buradaki TAS farklı olacak. Yani buradaki IAS'ın üzerine yaptığınız bu düzeltmede EAS'la buradaki aynı EAS varsa bir de bunun üzerine arkadaşlar bu yoğunluk farkını, yani irtifadan dolayı kaynaklanan yoğunluk farkında işi, sadece irtifa değil bu arada. Sıcak hava ve soğuk hava arasına baktığın zaman sıcak hava soğuk havaya göre daha seyrektir mesela. Örneğin. Yani sadece irtifa olarak ben burada bir örnek verdim ama başka başka parametreler de var bu işin. Bu farkı da işin hesabına kattığınız zaman, yani havanın yoğunluğu da işin içerisine kattığınız zaman arkadaşlar sizin karşınıza TAS dediğimiz True Airspeed çıkıyor. Peki True Airspeed'den sonra başka bir hızımız var mı? Var arkadaşlar. O ne peki? O da arkadaşlar Ground Speed. Peki Ground Speed'e geçerken şu arada benim bir düzeltme daha yapmam gerekiyor. Peki bu ne düzeltmesi olacak? Arkadaşlar bu düzeltme işte wind. Bundan biraz bahsetmiştim sanırım başka videolarımda da. Bakın arkadaşlar wind düzeltmesi şöyle oluyor. Hep söylüyorum. Sizin işte atıyorum True Airspeed'iniz TAS'ınız eşittir 120 knot.
Ama size bir tailwind, şu uçağımızı şuradan farz edelim. Şurada arkadan, tam arkadan ideal düşünüyorum. 10 knot, tam bir kuyruk rüzgarı alıyor, tam bir tailwind alıyorsa, yani tailwind'im de benim eşittir 10 knot ise arkadaşlar bu saatten sonra benim ground'um ne olmuş oluyor? Ground speed'im ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ground speed eşittir diyoruz. 130 knot diyoruz. Niye? Tam arkadan vuruyor. Ve uçağı itiyor rüzgar. Dolayısıyla ground, yani uçağın yerde aldığı mesafe, yerde kat ettiği mesafe etkisi olduğu için ground speed'e 130 knot olarak söylüyoruz arkadaşlar. Peki headwind olarak almış olsaydı, yani tam kafadan almış olsaydı bu rüzgarın olmuş olacaktı. 10, 130 değil de 110 knot'a düşmüş olacaktı. Çünkü bu sefer rüzgar yavaşlatıcı bir etki göstermiş olacaktı arkadaşlar. Mesele budur. Peki bunların haricinde başka hızlar da var arkadaşlar. Onlar biraz daha farklı konular. Mach denilen bir hızımız var mesela. Mach. İşte 0.78 Mach, 0.82 Mach. Arkadaşlar bu belli bir süratten sonra, bundan da bahsedeyim kısaca tek cümleyle. Belli bir süratten sonra, belli bir irtifadan sonra özellikle artık ses hızına yaklaşık, bu ses hızına oranıdır arkadaşlar aslında. 0.78 işte ses hızına oran. Belli bir hızdan sonra arkadaşlar uçak veya da belli bir bölgede, uçuş bölgesinden sonra artık Mach'la ölçülür. Yani artık adam TAS'la ölçmeyi bırakır. İşte 420 knot, 437 knot bilmem neyi takip etmeyi bırakır pilot. Der ki Mach'ı takip etmeye başlar. Çünkü artık çıkmıştır, cruise'a geçmiştir, belli bir hızı yakalamıştır. Belki 0.82 Mach'tayım, 0.78 Mach'tayım, 0.94 Mach'tayım, neyse artık. Bunu takip ederek doğru süratte olup olmadığını artık takibini buradan yapar. Yani 400, 500, 600, 700 neyse artık o knotlarla, TAS'la uğraşmayı bırakır. Buraya geçişini yapar arkadaşlar. Peki bu hızların her birisi böyle farklı farklı hızlar niye var? Bunlar nerelerde kullanılıyor? Şimdi ben ondan size kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu Indicated Airspeed dediğimiz arkadaşı pilotumuz ya da pilotlar içeride göstergeleri okumak operasyonel işler için kullanılır. Ne demek operasyonel işler? Şu, örneğin uçağa diyor ki 78 knot'a geldiğin zaman, 78 knot'ın altına düştüğün zaman flap aç. Yani senin flapleri açabilmen için, yani landing sırasında flapleri açıp uçağı yavaşlatabilmen için 78 knot'ın altına inmen lazım. Neye göre 78 knot? 78 knot IAS. Arkadaşlar bahsettiği şey. Bakın operasyonel bir hız size. Peki Calibrated Airspeed ve da işte EAS nerede kullanılıyor? Arkadaşlar bunlar ise daha çok manufacturer'ın, yani üreticinin performans testleri yaptığı zamanlar. Airbus'un işte Toulouse tesislerinde mesela işte kuyruk sürtünme testi, işte performans testlerini hepsini düşünebilirsiniz. O zaman dikkat ettiği hızlardan ikisi de bunlar arkadaşlar. Bunu yani ben hiçbir pilottan duymadım ki ya da hocalarımızdan teorik eğitim alırken duymadım ki pilot bunu aslında kullansın. Duymadım. TAS'ı kullanıyoruz arkadaşlar. TAS dediğim gibi özellikle ve özellikle Belli bir şeye, irtifaya çıkana kadar bolca kullandığımız bir hız cinsi. TAS'la beraber ground speed arkadaşlar daha çok navigasyon ölçerken, navigasyon göstergelerinde karşımıza çıkacak ve burada bu hızları yorumluyor olacağız. Arkadaşlar uçakta hızlarda kabataslak anlatacak olursam böyle. Başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum hızlarla alakalı. Anlatmak istediğim başka bir şey var mı? Şu an bu kadar. Başka bir videomda arkadaşlar static port ve pitot tüpten de bahsedip bunların nasıl ölçüm yaptığına gireriz ama onlar biraz daha derin konular oluyor. Bilginiz olsun.